Merhaba, bu videoda sizlere Libre Office programını tanıtmak istiyorum. Nasıl kurulduğunu ve neler yapabileceğinizi kısaca anlatmak istiyorum. Bir bilgisayar aldığınızda yahut da bir bilgisayara format attığınızda Microsoft Office programı veyahut da Office programlarını, yani şu anda Word, Excel, PowerPoint gibi programların olması için bir Office programına ihtiyacınız var. Office programı da genellikle pek piyasada bilinen olarak Microsoft Office programıdır. Şimdi bunun da lisansı olmadığı takdirde sorun yaşayabilirsiniz. Microsoft Office fiyatlarına da baktığınız zaman, internette araştırdığınız zaman bakın en düşük Microsoft Office programları en düşük 499 lira, 500 lira civarında Office paketleri vardır. Office 365'in değişik versiyonlardaki işte Premium paketi, ev ve iş paketi, değişik paketleri vardır. En ucuzlarından bakın bireysel abonelik 529 lira, 519 lira gibi fiyatları vardır. İşte böyle lisansı almak yerine, Microsoft Office kullanmak yerine bedava olan açık kaynak kodlu Libre Office, Google'da arattığınız zaman LibreOffice'i ilk seçenek olarak bakın şu şekilde İngilizcesi geliyor. LibreOffice.org. Şu alttaki bakın tr.libreoffice.org Türkçesi. Direkt bunu da açabilirsiniz. Yani şurada da açtığınız zaman İngilizcesini şayet açarsanız şurada diller var. Diller. Buradan moru tıkladığınız zaman, moru tıkladıktan sonra buradan gelip Türkçeyi seçtiğiniz zaman Türkçe buradan seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz zaman şuraya gelmiş oluyor. Buradan şey yapalım, şuraya getirelim. Şu siteye geldiğinde Türkçesi bu da. İngilizcesi bu, Türkçe. Şimdi buradan indirme kısmını buradan yapacağız. Normalde programla ilgili burada açıklamalar, Özgür Ofis yazılımı olduğu. Bu da geliştirenler fotoğraf çektirmiş. Bununla ilgili yardım almak isterseniz burada topluluk desteği var. Profesyonel destekler var. Geri bildirimler var. Şimdi normalde nasıl indireceğinizi göstermek istiyorum. Buradan indir kısmından Libre Ofis taze sürüm, kararlı sürüm, test sürümleri taşınabilir. Portable olarak Libre Ofis indirebilirsiniz. Sürüm notları. Buradan taze sürümünü tıkladığınız zaman en son versiyon olacaktır. Bakın burada da şeye göre Windows 32 bit ya da 64 bit için sürümü indir. Gömülü kaynak geliştiriciler için burada SDK ve kaynak kodları mevcuttur. Linux sürümleri için, Linux işletim sistemleri için buradan indirebiliyorsunuz. Yine burada 32 ve 64 için seçenekler ve kullanılabilir sürümler burada var. Daha eski sürümleri de indirebilirsiniz. Hangisini isterseniz. Bu şekilde. Buradan biz buradan şuradan 7.1.2 sürümü indirmek istediğimiz zaman hem x80 32 bit için hem 64 bit için Buradan da değiştirsin mi? Eğer tıkladığınız zaman değişik versiyonda indirebilirsiniz. Şimdi burada indirdiğinizde ya İngilizcesinden de şu şekilde yapabiliyorsunuz. İngilizcesinde de Download'a geldiğiniz zaman Download Libre Office, bakın buradan işletim sistemini 64 bit mi 32 bit mi buradan seçebiliyorsunuz. İşte Linux işletim sistemleri için, Debian ve diğer versiyonlar için, Macintosh işletim sistemi için de buradan seçip indirebiliyorsunuz. Eski versiyonları da burada. Şimdi buradan herhangi birinden ya buradan ya da direkt şuradan indir dediğimiz zaman, sürüm indir dediğimiz zaman indirme işlemi buradan geldi. Nereye indireceğimizi diyelim ki masaüstü indir dediğimiz zaman indirecek. Masa üstüne geldiği zaman da buradan kurulumu başlatmış oluyoruz. Bunu yapalım. Buraya masa üstüne indirmiştim. Çift tıklıyorsunuz. Daha sonra işlem başlıyor burada. Kurulum sihirbazına hoş geldiniz diyor. Buradan ileriyi tıklıyorsunuz. Genel mi kuracaksınız? Genel dediğiniz zaman varsayılan özelliklerle, özel de ekstra özellikler de seçebiliyorsunuz. Yani özellik tıkladığımız zaman bakın burada isteğe bağlı kullanıcı bileşenleri. Bunlardan istediğiniz özellikler olmasın diyorsanız ne yapıyorsunuz? Üstünü tıklayıp bu özellik kullanılmayacak diyebilirsiniz mesela. Bu özellik kullanılmayacak. Şimdi kullansın diyelim. Yerel sabit diski kurulacak seçili zaten. İlk seçenek seçili. Burada mesela kullanıcı arayüz dilleri, istersen başka diller olmayacaksa olmayacak dilleri, mesela Arapçayı kullanmayacaksanız da onu da seçip bu özellik kullanmayacak deyip Almanca kullanılacak. Bunları da tek tek seçebilirsiniz. Ne olacaktır? Burada sadece seçili olan diller kalacaktır. Bunu tamamen de şey yapabilirsiniz. Şuradan bunu tamamen de devre dışı bırakabilirsiniz. Şimdilik bununla uğraşmıyorum ben. Yani buradan ekstra seçimler yapabiliyorsunuz. Şimdi biz bunu ileri deyip kurulum başlayacağız. Şimdi burada da eğer şu çentikleri işaretlerseniz diyelim ki daha önceden bilgisayarda bulunan Word, Excel, PowerPoint belgelerini Libre Office açacaktır. Bunları işaretlemezseniz normal kendileri yine Word'de, Excel'de hangi program açılıyorsa o tür dosyalarınız orada açılacaktır. Şimdilik işaretlemiyoruz. Sadece denemeyi kurduğumuz için burada da söylüyor zaten. İleri diyoruz. Masa üstünde kısa oluşturmak istiyorsanız bunu tıklıyorsunuz. Şunu tıklamayın. Sistem açılırken yazılımı yüklemeye uğraşmasın. Buradan yükle dediğiniz zaman işlem burada kurulum başlıyor ve kısa bir sürede bu kurulumu gerçekleştirecek.
Gerçekleştirdikten sonra programımızda Microsoft Word, Microsoft programındaki eşlenik programlar yüklenmiş oluyor. Word yerine burada Writer olarak geçiyor. Excel olarak Calc, yani Calculator'ın kısaltması. PowerPoint yerine İmpress, etki etkilemek manasında. Draw programı, işte Microsoft Word çizimdeki şey burada o şekilde geçiyor. Access'ın eşleniği var. Yani Microsoft Office'teki pek çok programın eşlenik programları burada mevcut. Onları kullanabilirsiniz ve bedava olarak satın almanıza gerek yoktur. Dosyalarımız kopyalanıyor. Evet, kurulum sihirbazı tamamlandı diye mesajımız geldi. Buradan bitir diyoruz. Bitirdiğimiz zaman şuraya kısa yol simgesi oluşur demiştik. Oluşturdu. Ya buradan bunu tıklayarak yahut da başlat menüsünden de burada Libre Office geldi. Burayı tıkladığınız zaman da başlatabiliyorsunuz. Şimdi başladığı zaman ne olacak? Bakalım ona da. Bakın şurada LibreOffice Community. Şimdi burada anlatmak istediğimiz şu. Bakın Writer belgesi Word'ün eşleniği olmuş oluyor. Microsoft Word, Calc, Excel'in eşleniği oluyor. İmpress, sunu programı, Draw, çizim, Math, denklem yazma editörü. Base'de Access'ın eşleniği Veritabanı olarak. Şimdi örnek olarak ben Writer açayım. Buradan Writer açtığımız zaman hemen hemen çok benzer Word'deki işlemlere buradan normal yazılarınızı yazabilirsiniz. İşte koyulaştırma, italik yapma gibi işlemleri, koyulaştırma, italik yapma, renkli yazdırma, fosforlu kalemle üstünü işaretleme, resim ekleme, pek çok işlemi yapabiliyorsunuz. Hemen hemen aynı. Bununla ilgili bu siteden de, normal kendi sitesinden de yardım alabilirsiniz. Blogları da mevcuttur burada. Bu kullanımıyla ilgili, Libre Office ile ilgili. Şimdi çok benziyor. Diyelim ki burada yaptıklarınızı kaydetmek istiyorsunuz. Yazdıklarınızı dosyadan farklı kaydet ya da kaydet dediğiniz zaman farklı kaydet. Bu kullanımıyla ilgili de ayrıntılı video çekeceğim. Yani buradaki Writer nasıl kullanılır, işte Calc nasıl kullanılır. Şimdi burada ODT olarak, uzantısı ODT olarak kaydediliyor ama siz isterseniz bunu Normal Word olarak da kaydedebiliyorsunuz. Hem eski sürümler olarak 2097-2003 olarak kaydedebiliyorsunuz. Mesela hem de en son 2007 ile 365 arasındaki DocX olarak kaydedebiliyorsunuz. Başka formatlarda da kaydedebiliyorsunuz tabii ki. HTML olarak veya resim olarak değişik formatlarda burada mevcut. Bunları kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca burada bunu EPUB, Electronic Public, elektronik yayıncılık dediğimiz son zamanlarda popüler olan EPUB olarak da dışa aktarıp kaydedebiliyorsunuz. Okumada rahatlık sağlıyor. Onunla da ilgili bir video çekeceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi bedava olarak eğer ki Microsoft Office'iniz yüklü değilse, Microsoft Office satın almak istemiyorsanız, lisanslı bir şey mevcut değilse elinizde, bunu LibreOffice'i kurup kolaylıkla işlerinizi halledebilirsiniz. Bütün ofis işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz.